Tiksinen bir insan değilim ki iğrenç şeylerden. At bakayım.
Abi Deep Turkish Web. Dur hemen atıyorum.
Ben seviyorum oğlum onları.
Abi çok iyiler de yani. <laughs> O karanlık zihin dedim ya ben az önce.
Hmm.
Yok abi benim zihnim gül bahçesi orada, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu adamlar şey
Yani bö- böyle bir şey olamaz ya.
Kötü baba Ayhan. Oha oğlum bak kesin.
İnanılmaz abi.
Kendi babamdan göreceğim figürler vardır burada bak şimdi.
Kötü baba.
Abi çok fazla kara mizah içeriyor ona göre.
Amına kodum. Amına koydum.
Eyvah.
Amına kodum.
Bir yaz.
Ulan peçeteden kazandığın yirmi lirayı hemen bana vereceksin.
Bana ne ya benim?
Ver ulan.
İki.
Cici anneni sikeyim seni. otuz yaşında adamsın. Eşek. otuz yaşına geldin peçete satıyorsun. Amcuğuna koyduğum. Hala benimle kalıyorsun lan. Ben olmasam peynir bulamazsın. Yarram. Sercan bizim orospu çocuğundan yirmiyi koydun.
Üç. Eve peynir ekmek getiriyorum lafı. Devam.
Bana hemen bir New York Knicks, New Jersey Nets, Chicago Bulls bu gibi Amerika Birleşik Devletleri takımlarından bir maç veriyorsun. Gece bunlara kilitlenip koyuyoruz Sercan.
Dört. İddia.
Ulan Sercan, Sercan, ulan Sercan.
Oğlum çok iyi yapmışlar video işte ya. Harbiden böyle yakaladığınız çok şey vardır yani burada.
Sana vize veren memuru sikeyim.
Allah'ım. Böyle yaşamaktan yoruldum. Beni kurtaracak birini gönder.
<laughs> Ya.
Rapstar Ceza.
Türk lokumundan yer misin?
Yerim.
Ala peçeteci ala.
Allah Allah.
Ulan Adnan, toprak hiç para eder mi? Lafını bilmeyen it bu rapi yer mi? Adnan bir hiç demek, ayı gibi, öküz gibi gelimek. Götünü sikeyim Adnan.
Amına koyayım. Bir milyon lira. Harbiden plaka yerliymiş. Ceza benim.
<laughs>
Oğlumun amına koyayım. Oğlum siz.
Oğlum bir de çok kötü yapıyorlar. Çekerken sallıyorlar ya kamerayı. O da çok hoşuma gidiyor. Mesela ototune'in yok, yankı koymuşlar değil mi?
Abi o çekimin güzelliği zaten orada.
İğrenç olsun diye.
Aynen öyle.
Profesyonellik o ya.
Şimdi bu bir milyonun hepsini iddiaya basacağım. Aa, doksan dakikada kaybettim. Vay amına koyayım
Kaç oldu? dört mü beş mi? Kanka.
Beş. Beş.
Bizim evlerimiz, arabalarımız vardı eskiden. Bak özel hayatımı hiç anlatmadım, anlatıyorum. Borsada hepsinin anasını sikti babam. Aynen, devam.
ya.
Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır.
Amına
Ya Eskişehir'e gideyim, babamla beraber izleyeceğim bu videoyu. Bakalım tepkileri ne olacak ya.
koyayım. Lavuk dünya çapında patladı.
Dünyaca ünlü bir rapçi oldum. Hayattaki her türlü zevki tattım. Oh!
Götten verdim. Frankfurt'ta Ferrari bağladım. Manhattan'dan daire aldım. Tom Hanks'le akşam yemeği yedim. Tokyo'da Takashi Kitano'dan şamar yedim. Denzel Washington'la Hollywood'da kahve içtim. Yılmaz Erdoğan'ın gösterisini en ön sırada izledim.
<laughs>
Hayattan alacağım başka hiçbir zevk kalmadı. Şimdi Bahreyn'de kafama sıkacağım.
Dünyaca ünlü rapçi Emir Gırgıç Bahreyn'de intihar etti. Oğlum, canım oğlum, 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 canım oğlum. Hello, manager, Emircan Gırgıç manager. Oğlum intihar mı etti, doğru mu? Bana bir şey bıraktı mı?
Ha.
Bırakmadı mı? Sikeyim ben seni.
Ay, oğlum çok iyiler ya. Kanka çok iyiler, hak ediyor.
Çok fenalar ya.
Bu adamlar var ya. beş on milyon izlenmeyi hak ediyor ya.
Çok garipler ya.
Abi bu batağa dü-
Gazinocular Kralı Alaaddin var. Dur bir dakika.
Batağa düştük bu arada ya.
bu batağa düşersek yani
Düştük Kerem abi, düştük.
Abi şu an düştük, altı F dört oynayacaktım ben. Bir tane daha izleyelim be beyler.
Çok iyi abi.
izleyelim izleyelim.
altı F dörtten önce çok iyi.
Gazinocular Kralı Alaaddin.
Alo, ben Gazinocular Kralı Alaaddin. Kurtuluş'taki o adamı kurşunlayın. Taksim'deki gazinonun gelirlerini gönderin bana.
Oğlum çok kanser bir şeydi.
Amına koyayım, çevir çevir bitmiyor.
Gönül bana geldi içimdeki özlem ateşi söndür.
Amına koyayım çevir çevir bitmiyor.
Sen doğdun doğalı, şimdi mutluyum.
Nasılsın Bülent? Dün sahnede o adama neden baktın?
Bakmadım.
Baktın diyorsan baktın. Şimdi seni cezalandırmak için salonun ortasında sana analdan gireceğim. Tokatım geliyor. Tokat. Tokat atasım geliyor. Lan sus lan! Sus sus sus! Ulan benim adım Gazinolar Kralı Alaaddin. Ben bütün gazinoların kralıyım. Bütün şarkıcılar benim. Ya Hollanda'dan biri beni görmeye gelecekti. Yalvarırım ağzını al.
Devre büyük aşkı büyük olur ya da onlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak.
Bu gacı çok mazın bir gacı. Bana böyle bir gacı lazım. Hanımefendi, çok mazın bir gacısınız. Ben yeni parlayan kabadayı Necdet.
Bana sizin gibi mazın bir gacı lazım.
Ama ben evliyim.
Vay kocanın amına koyayım seni.
Ya.
Yeni bir kabadayı parlıyor. Kabadayı Necdet. Kim ulan bu kabadayı Necdet?
Kabadayı Necdet mi? O mu yoksa? Galiba ona aşığım.
Hadi çevirin artık amına koyayım. Allah Allah.
Kanka şurada söylediği şey aslında babaannelerimizin, dedelerimizin de yaşadığı hissiyat. Yani o telefonlar eskiden böyleydi ya. Harbiden hadi çevir amına koyayım demişlerdi
Abi düşünsene acil birini arayacaksın. on dakikada çeviriyorsun amına. Adam da onun tribinde zaten.
Sıfırla mı yoksa beşten mi başlıyor?
Nasıl yani?
Alo Bahri.
Sıfırdan sıfırdan.
Bahri. Beni duyuyor musun gerizekalı? Evet. Gazetede yeni bir lavuk gördüm. Kabadayı Necdet. Bu lavuğu hemen vurdurun. Bize sıkıntı yapabilir.
Alp'in jargonu ya direkt.
Tabii
Kabadayı Necdet ha?
Baksana.
Kabadayı Necdet. Ben gazinocular kralı Alaaddin'im ulan!
Oo, Kurtlar Vadisi müziği. Aslan Bey sahnesi mi bu?
Abi bu bilmiyorum ya, hiç böyle ütü masalı bir sahne yoktu Kurtlar.
Zaten bir diziye giydiriyorlar da.
De eskiden böyle şeyin içine koyuyorlardı abi.
Heh, pardon abi.
Böyle gümüş tabak ne deniyor ona?
Aa evet.
Sigaralık.
Tabaka, tabaka.
Tabaka tabaka.
Tabaka tabaka ha.
Hay amına.
Abi, Bülent Ballıses diye bir hanım seni görmek istiyor.
Gelsin.
Bülent Ballı Ses.
Vay! Beni nereden buldun lan?
Necdet, Necdet. Alaaddin seni vurduracak.
Merak etme. Kimse beni vurduramaz. Ben parlayan bir kabadayıyım. Artık benimlesin. Bizi kimse ayıramaz.
Sevgili Alaaddin, bana yaptıklarından bıktım. Ben Kabadayı Necdet'in yanına gidiyorum. Biz birbirimizi seviyoruz. Bir daha beni sakın arama. Kaderimiz bağlandı demiştin. Beraber yaşarız, beraber ölürüz demiştin.
Sahneye bak amına koyayım.
Kaderimiz bağlandı demiştin.
Bak şimdi bak.
Beraber yaşarız, beraber ölürüz demiştin.
Lan! Bu mercimek köftesinin mercimeği niye böyleydi lan? Şimdi seni mor göz yapacağım lan! <clears throat> Parlayan bir kabadayıyım lan ben. Öyle mercimek köftesi mi verilir bu adama? Para para parlıyorum ben.
Kanka ben bu adamlarla tanışmak istiyorum ya. Bizim sektörde tanışamadığımız,
Abi.
Gerçekten.
eve gelip gitmeyen bir tek burası var herhalde ya. Ama kimseyle bir şey de yapmıyorlar herhalde böyle daha bir...
Bence bence uçuyorlar abi bence. Kimse bu göremiyor bunları.
<laughs> Kanka acaba yani...
<laughs> Beşiktaş'ta yaşıyorlar diye biliyorum ben.
Oo bak, zaman çarkını izleyelim diyen çok insan var son yayından.
Geri döndün demek.
Geri döndün demek.
Evet.
Evet.
Gözünde niye gözlük var?
Beni mor göz yap.
Beni mor göz yaptı.
Ulan bir daha beni aldatırsan Avusturya seyahatinde aldığım Glock'la kafana sıkarım.
New item unlocked.
Airsoft'a <laughs> tencerelere bak arkadaki.
Oğlum nasıl ya? O kadar dandikleştirmeyi başarıyorlar ki çekimi.
İnanılmaz ya.
Niye kazan var bu kadar ya?
O kazanlarda bu arada salça yapılıyor kanka. Mesela benim babaannem de yapardı rahmetli. Öyle üst üste koyuluyor onlar. Harbiden öyle oluyor. Dışarıda duruyor.
Çok garip.
Dışarıda ateş yakıyorsun o salçayı kaynatmak için.
Şu uyuma sahnesi inanılmaz ya.
Kalk. Kalk kız amına koyayım. Kalk. Eşek gibi yatıyor.
Hoş geldin aşkım.
Gel hayatım gel.
Oo, plan mı yapmışlar?
Hayatım gel. Sessiz ol eşek uyanmasın.
Bülent.
Vay amastası.
Dur.
Hastası.
Onu vurma. Beni vur.
Arkadaki bakışa bak şimdi bak.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Bak.
Ha, dur lan, dur. Dur, şu an kafam bir şey geldi. Dur. Devlerin aşkı bu.
Oğlum Ezel'deki şeye benzemiyor mu ya? E, Kenan'ın delirmesine şu anki sahneye.
Onlara sallıyorlar işte abi.
Sizi artık ölüm bile ayıramaz.
Oğlum birçok filme gönderme var ama ya.
Evet evet birkaç diziye sallıyor, filme, diziye.
Peki abi. Şimdi sıradaki sahne neye gönderme?
Hadi soyun da sevişelim.
<laughs> Bu nereye gönderme abi?
Çıkartıyorum.
Görüyorum.
Dünyanın en iyi sahnesi amına koyayım.
Bilmiyorum kanka, düşüneyim bir.
Lan! Dalga! Yarrağın mı var lan senin?
yirmi kere beraber olduk. Anlamadın mı?
Sen diyorsun ki lan? Sen diyorsun ki lan? Yo anlamadım. Parlayan bir kabadayıydım. Senin yüzünden parlayan bir homoseksüel oldum. Vay yarrak hastası!
<laughs> Ya.
Ya.
Abi.
<laughs>
Sonunda Minecraft ölme efekti var.